Ağustos ayında merakla beklenen sosyal yardım ödemeleri hak sahibi vatandaşların hesaplarına yatmaya başladı. Temmuz ayında Haziran ay enflasyon rakamlarının açıklanmasının ardından toplumun farklı kesimlerine sağlanan sosyal yardım ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam yapıldığı için Ağustos ayı itibariyle hak sahiplerinin zamlı destek ödemeleri için bekleyiş devam ediyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı da belirli bir takvime göre destek ödemelerini vatandaşların hesaplarına aktardıkça kamuoyuna bilgi veriyor. Bu kapsamda, Ağustos ayı evde bakım maaşı için açıklama geldi. Ağustos ayı evde bakım maaşı yattı mı yatan iller listesi. Toplamda 2,8 milyar TL tutarındaki evde bakım maaşı ödemesi Ağustos ayında hesaplara yattı. Zamlı evde bakım maaşı ödemesine dair açıklamada bulunan Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, bakanlık olarak engelli bireylerin eğitim, sağlık, güvenlik, istihdam gibi temel haklarına tam olarak ulaşmaları için hak temelli bir bakış açısıyla politikalar geliştiriyoruz. Geliştirdiğimiz bütüncül ve adil sosyal hizmet modelleri ile toplumun her bir ferdine ulaşmaya çalışıyoruz. Hiç kimseyi arkada bırakmayan toplum vizyonumuz çerçevesinde 2023 Ocak-Temmuz döneminde vatandaşlarımıza toplam 17,4 milyar TL evde bakım yardımı ödemesi yaptık. Yeni düzenlemeyle evde bakım yardımı ödemelerini hak sahiplerinin hesaplarına artışlı şekilde yatırmaya başladık. Bu kapsamda evde bakım yardımından yararlanan 568 bin tam bağımlı vatandaşın evinde bakım veren yakınlarına bu ay toplam 2,8 milyar TL evde bakım yardımı ödemesi yaptık. Ödemelerin tüm engelli vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim, dedi. Evde bakım maaşı ne kadar yatacak? Evde bakım maaşının Ağustos ayı ödemeleri vatandaşlara sağlanırken, zam tutarı da merak ediliyor. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı, sosyal yardım ödemelerine Ocak ve Temmuz ayında memur maaş katsayısına göre zam yapıyor. Temmuz ayında da memur maaş zammının netlik kazanmasının ardından evde bakım maaşına ve diğer sosyal yardım ödemelerine memur maaş katsayısına göre zam geldi. Gerçekleşen artış neticesinde, evde bakım maaşı ödemesi 5097 TL seviyesine çıktı. Bakanlık, zamlı destek ödemesini dün itibariyle hesaplara aktarmaya başladı.